on beş Temmuz hain darbe teşebbüsü gecesi kimi Cumhurbaşkanına suikast timine bilgi sızdırdı, kimi başbakanın yerini tespit etmeye çalıştı.
Halkın gücünü yenememiştir.
Kimi de o gece sıkı yönetim komutanı olarak atandı. Hepsi de yıllarca devletin en üst kademesinin yakınına sinsice yerleştirildi.
on beş Temmuz darbe teşebbüsünün ardından kamudan ihraç edilen Cumhurbaşkanlığı eski başyaverleri göreve iade isteğiyle OHAL Komisyonu'na başvurdu. Komisyon yaptığı inceleme ve değerlendirme neticesinde eski askerlerin FETÖ'yle irtibatını ve darbe girişimindeki eylemlerini tespit ederek bu başvuruları reddetti.
Darbe teşebbüsü gecesi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yerini suikast timine söyleyen eski Kurmay Albay Başyaver Ali Yazıcı da komisyona başvuranlardan. Komisyon Yazıcı hakkında red kararı verdi. Karara göre Yazıcı, on beş Temmuz öncesi darbeye iştirak eden askerlerle toplantılar düzenledi. Kendisine bağlı askerleri darbeci askerlerin emrine verdiğini belirtti. Ayrıca Cumhurbaşkanı'nın yerinin tespiti için yaverlere talimat verdi. Suikast timini yönlendirerek suikast suçunun planlama ve organizasyonunda yer aldığı ifade edildi.
Biz halkımızla el ele olacağız ve bu kalkışmayı yapanlara gereken dersi orada vereceğiz.
Komisyon kararında Yazıcı'nın Yurtta Sulh Konseyi içinde yer aldığı ve darbeye teşebbüs eylemlerine fiilen iştirak ettiği vurgulandı. Eski başyaver Yazıcı yargılandığı darbe davasında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılmıştı. Eski Yarbay Mete Semercioğlu on beş Temmuz'da kara yaver olarak görev yapıyordu. FETÖ dahil hiçbir terör örgütüyle irtibatı olmadığını öne sürerek kamu görevine iadesini talep etti. on beş Temmuz'da Semercioğlu'nun Ali Yazıcı tarafından Ankara'daki işleri takip etmesi için görevlendirildiği de öğrenildi. OHAL Komisyonu'ndan red kararı alanlar arasında on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün son, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ilk başyaveri olan eski Kurmay Albay Bekir Furkan Özdaban da yer aldı. Red kararında Özdaban'ın Cumhurbaşkanlığı başyaverliğine seçilmesinde örgüt elebaşının aktif rol oynadığına dair tanık beyanına yer verildi. Eski başyaverin örgütün askeri mahrem hizmetler sınıfı içinde görev aldığı da vurgulandı.
Furkan Özdaban'ın Cumhurbaşkanı başyaveri olduğu tarihten on gün sonra FETÖ mensupları tarafından verilen operasyonel G S M hattı kullanmaya başladığı belirtildi ve bu hat üzerinden örgütün sözde yöneticileriyle iletişime geçtiği belirtildi. Özdaban silahlı terör örgütü üyeliğinden hapis cezasına çarptırılmıştı. Ve son olarak Abdullah Gül'ün eski başyaveri İsmail Güneşer. Güneşer iki bin sekiz iki bin on iki yılları arasında Gül'ün başyaverliğini yaptı. on beş Temmuz darbe teşebbüsü gecesi darbecilerin hazırladığı sözde atama listesinde Düzce Bolu Sıkı Yönetim Komutanı sıfatıyla yer alıyordu. İsmail Güneşer hakkında verilen red kararında anayasal düzeni ortadan kaldırmaya teşebbüs etme suçundan hapis cezası ile cezalandırıldığı hatırlatıldı. Güneşer darbe teşebbüsü gecesi Hakkari Şemdinli'de bulunan eski Bolu ikinci Komando Tugay Komutanı olarak görev yapıyordu. Bolu'daki komutanları arayarak sıkı yönetim direktifine uyulmasını, vali ve belediye başkanlarının görevden alınması talimatını vermişti. Güneşer'in Şemdinli'den Van'a, oradan da Bolu'ya ulaşmaya çalıştığı ancak yapılan engelleme neticesinde görev yerine geri döndüğü anlaşılmıştı. Tüm başvurucular hakkında gerekçeli karar veren OHAL Komisyonu, verdiği red kararlarında eski askerlerin FETÖ-P D Y terör örgütüyle olan bağını detaylı olarak ortaya koydu. iki bin on yedi yılında çıkarılan K H K kapsamında çalışmaya başlayan OHAL Komisyonu'nda yetmişi hakim, savcı ve müfettiş sıfatıyla raportör olmak üzere iki yüz yirmi personel görev alıyor. Komisyona şimdiye kadar yapılan başvuru sayısı yüz yirmi yedi bini geçti. Başvuruların yüzde doksan sekizinin incelemesi tamamlandı. Komisyonda alınan kararlar neticesinde başvuru yapan yaklaşık on yedi binden fazla kişinin göreve iadesi kabul edilirken yaklaşık yüz sekiz bin başvuru reddedildi. Ayrıca vakıf, öğrenci yurdu, televizyon kanalı gibi altmış üç kuruluşun yeniden açılmasına karar verildi.